Evet arkadaşlar, <clears throat> baykuşları salmaya gidiyorum. Şimdi kartonu aldık, gidiyoruz. Eve geldim, biraz peynir falan verdim. Bilmiyorum yedi mi yemedi mi. Şimdi salmaya gidiyoruz. Ya Allah. Bu şekilde yukarıda tuttuğumuz yerde bırakacağız işte. Çoğu arkadaşlar bizi yanlış anlıyor. Hadi gidiyoruz şimdi. Biraz köyden uzağa gidelim. Orada salarız. Şimdi buraya geldik. Tam o duvarın dibinde yakaladım. Yani duvarın dibinde derken de yolun sol tarafında yakaladım. <clears throat> Şimdi onları burada bırakacağım. Artık anneleri mi geliyor? Kendileri mi gidiyor? Karışmayacağız. Şimdi bunların tutmamın sebebi arkadaşlar, köpeklerim aslında çömer görmüştü. Çömer gördüğü gibi kovaladı. Ben de baktım bunun niyeti iyi değil. Bir şey yapar, zarar falan verir. En son bu taşların arasında yakaladım. Buraya salacağım. Şimdi bir dakika. Dur, ikisi yan yana gitsinler. Birbirlerinin yanına gitsinler. Bir tanesi orada. Bir tanesi oraya gitti. Diğeri de orada. Birbirlerinin yanına gitsinler. Tamam. Karışmayacağız.